Valisine, ağasına, paşasına, beyine. Burdur'uma geldin mi? Karateke'yi gördün mü? Ulu Camisi, Saat Kulesi, Köprübaşı Paşaevi'nin gezmesi, ünlüdür Burdur'umun ceviz ezmesi. Bucağın şalebi taşı, hayırsever iş adamı Mehmet Cadıl Ağa'da mermercilerin başı, ünlüdür Burdur'umun şişi, lokantasına girdin mi? Gümüştür Burdur'umun toprağı taşı, Mehmet Akif Üniversitesi'yle doldu örtülü başı, müzesinde vardır 3 metre fil dişi, Burdur'umun müzesine girdin mi? Yemyeşil vadide masmavi Salda Gölü, bir yanda Sakırosöz, öbür yanda İnsuyu, efeleriyle ünlüdür Aziziye Köyü, folklor diyarı Burdur'uma geldin mi? Burdur yaylalarında çiçekler açar, gölünde ördekler uçar. Siz Mehmet Akif Hoca'yı unuttu sanmayın, o Burdurluların kalbinde yaşar. 18 Mart zaferini tanıyınız Türk erini, ölür de vermez bir karış toprağından yerini. Çanakkale geçilmez, suyu tuzlu içilmez. Şehitler diyarı Çanakkale'ye indim, hüzünle büyük gemiye bindim. Ecebat'tan kaleye döndüm, Çanakkale'nin kalesi birbirine bakar. Çanakkale'de 253 bin şehidimiz yatar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Namazgahta kılmışlar nöbetle namaz. Allah'ım onların sevabını denizin suyundan, karanın toprağından daha çok yaz. Seyit Onbaşı diyorlar, 276 kilolu topu kaldırmış. Allah'ım bu nasıl asker? Karşılığında ne istersin diye sorunca paşası, karnının aç olduğu için bir ekmek ister. Arkadaşlarımın hakkı olur diye onu da almayan asker. Ruhu şad olsun. Sonandere şehitliğine vardık. Taşılan çevrilmiş şehit mezarları gördük. Kendi oğlunu gölgeye koyun deyip de başka yaralıları saran doktoru duyduk. Onun da ruhu şad olsun. Avustralya şehitliğine vardık. Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan kandırılmışlar. Çanakkale'de ileri sürüp de öldürülmüşler. Tek çamın dibinde yatarlar. 3 aylık yerden ziyaretçimiz gelir diye bakarlar.
Sargıdere şehitliğine vardık. İçinizde Burdurlu da var mı diye sorduk. Burada olmayan memleket yok dediler. Burayı düşman vurdu. Kurşun yağmur gibi yağdı. Şehit kanı derelere doldu dediler. Şehit kanından utanan ağaç kökünü yere salamadı da beline sardı dediler. O ağaç da şehitlerimize gölge olsun. Ya Bismillah. Mehmet Çavuş abidesine vardık. Diyemeyeceğim anam. Mehmet Çavuş abidesi denize bakar. Dibinde 57 bin şehit yatar. Bembeyaz camdan mezar taşı. Okuyamadım cahilin hangisi çavuş da hangisi onbaşı. 21 ile 22 yaşı. Allah'ım bunlar ne kadar genç asker. Ruhları şad olsun. Yahya Çavuş şehitliğine vardık. İngiliz gelmiş de karaya dayanmış. Akan şehit kanı denizi boyamış. Yahya Çavuş'la üç arkadaşı geçirmemiş düşmanı orada tam 3 gün oyalamış. Ruhları şad olsun. Anadolu'nun bir köyüne geldik. Küçük müzeye girdik. Gövdeki çarpışan mermi, iliştir gibi matıra, kafatasında çakılı mermiyi gördük. Onun da ruhu şad olsun. Anafartaları ağarken kucağında düşman bir asker gördük. Şu karşıki ağıran yerde ne diye sorduk. Topumla tüfeğimle beni buraya gömümün diyen askeri duyduk. Onun da ruhu şad olsun. Atatürk Contbayırı'ndan düşmana bakar. 10 metre önünde Feyzi Çakmak'ın kardeşi yatar. Yandı, yandı, yandı Contbayırı. 7 gün 7 gece yandı. 80 bin şehidin katında bir de orman müdürü kaldı. Onun da ruhu şad olsun. Analar, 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 mermi taşıyan, hamur yoğuran, vatan için oğlan doğuran, git oğlum git askere dönme sakın, ya gazi ol ya şehit diyen analar. Çanakkale geçilmez, <coughs> suyu tuzlu içilmez. Doğuda, batıda olan şehitlerimiz, aksakallı baba, gözü yaşlı ana, eli kınalı kalan gelin birbirinden seçilmez. Hepsinin de ruhu şad, mekanı cennet, Muhammed Mustafa sallallahu ve sellem Efendimiz komşu olsun. Bizleri de misafir ederler inşallah.